Merhaba arkadaşlar, Mutfak Şahane kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle tadıyla ve görüntüsüyle harika olan gül tatlısı yapacağız. İlk olarak ben 3 su bardağı şekerimi ve 3 su bardağı suyumu yaklaşık 4-5 dakika kaynattım. İçerisine 1-2 damla da limon sıktım arkadaşlar. Ve şimdi soğuması için bir kenara alıyorum. Tatlımızın hamuru için bir tane yumurtamı yoğurma kabına aldım arkadaşlar. Yarım su bardağı irmiğim var. Yarım su bardağı yoğurdum var arkadaşlar. Ve yarım su bardağı da sıvı yağım var. Bunları güzelce karıştırıyorum. Şimdi unumu azar azar ilave ederek yumuşak bir hamur yoğuracağım arkadaşlar. Üzerine bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozumu ilave ediyorum. Ununuzu mutlaka kontrollü bir şekilde ilave edin arkadaşlar. Elinize yapışmayan yumuşak bir hamur olsun. Hamurumuz hazır arkadaşlar. Hamurumu iki eşit parçaya ayırdım arkadaşlar. Şimdi bir tanesini kaldırıyorum. Diğerini oklava yardımıyla açıyorum. Açarken un kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Zaten yağlı bir hamur olduğu için yapışmıyor. Hamurumu gelişi güzel, çok ince olmayacak şekilde açıyorum. Hamurumu çay bardağı yardımıyla kesiyorum arkadaşlar. Kalan hamurlarımı tekrar açmak üzere topluyorum arkadaşlar. Hamurlarımı birbirinin üzerine uçları gelecek şekilde koyuyorum arkadaşlar. Ben 3 tanesini koydum. 4 tane koyanlar da var. Şu şekilde kıvırıyorum ve ortadan ikiye kesiyorum.
Diğer hamurlarımı da aynı şekilde yapıyorum. Tatlılarımız hazır arkadaşlar. Önceden ısıttığım 200 derecelik fırında güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Tatlımız fırından çıktı arkadaşlar. Birkaç dakikada sıcağının çıkmasını bekledim. Şimdi şerbetim soğuk, tatlım sıcak olacak şekilde şerbetini döküyorum. Tatlımız şerbetini çekti arkadaşlar. Afiyet olsun. Kanalıma destek için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.